Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf biyoloji ders kitabı sayfa 147'deki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Etkinliğimiz var arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4 tane soru var. Altta da bir şema var. Bir insan vücudu gösterilmiş. Yanında da küçük küçük resimler var. 4'er tane. Boşlukları doldurmamızı istiyor bizden. Öncelikle yönergeyi okuyalım arkadaşlar. Aşağıdaki uygulama basamaklarını takip ederek etkinliği gerçekleştiriniz. Aşağıdaki birinci soru. Aşağıdaki görselde insan vücudundaki iki ayrı sisteme ait organizasyon basamakları verilmiştir. Bu sistemlerin alt bileşenlerinin isimlerini görselin yanındaki boşluğa yazınız. Yerlerine yazdık arkadaşlar. Bileşenlerin isimlerini yerlerine yazdık. Şöyle diyebiliriz. Sol tarafta bir nefron hücresi yani böbrek hücresi. 2 böbrek tübülü epiteli ya da epitel doku. 3 böbrek. 4 boşaltım sistemi ya da üriner sistem. Sağ taraf 1 düz kas hücresi, kalp kası hücresi ya da 2 düz kas dokusu ya da kalp kası dokusu. 3 kalp, 4 dolaşım sistemi arkadaşlar. Ve ortadaki işte insan vücudunun altında da bir boşluk var. 5. madde. Orası da organizma olacak arkadaşlar. 2. Görseldeki sistemleri oluşturan hücrelerin benzerlik ve farklılıkları nelerdir? Kısa kısa benzerlik ve farklılıklar şöyle arkadaşlar. Benzerlikler. Her iki sistemdeki hücreler de ökaryottur. Çekirdek ve organel taşır, ATP kullanır, zarla çevrilidir. Farklılık, şekil, organel dağılımı ve görevleri farklıdır. Sol tarafta nefron hücreleri süzme ve geri emilim yapar. Sağ tarafta kalp kası hücreleri ritmik kasılır, kan pompalar. Evet, bu şekilde cevabımız arkadaşlar. 3. Görseldeki organizasyon şemasının ikinci basamağında yer alan hücrelerin aynı olup olmadığını nedenleriyle açıklayınız. Şöyle cevabımız arkadaşlar. Bu hücreler yapı ve görev bakımından tamamen farklıdır. Epitel hücreleri örtme, süzme ve geri emilim yapar. Kas hücreleri kasılma hareketi yapar. Bu nedenle ikinci basamaktaki hücreler aynı değildir.
Cevabımız bu kadar. Dördüncü soru arkadaşlar ve son soru. Görselde verilen sistemlerin vücudun iç dengesinin sağlanmasındaki fonksiyonel ilişkileri nelerdir? Şöyle arkadaşlar, dolaşım sistemi atıkları böbreğe getirir. Boşaltım sistemi bu atıkları temizleyip kanın bileşimini sabit tutar. Birlikte kanın kimyasal ve osmotik dengesini koruyarak vücudun iç dengesini sağlarlar. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Evet, etkinliğin ilk 4 sorusu bu sayfadaydı arkadaşlar. Onları cevapladık. Diğer sorular sonraki sayfada. Onları da bir sonraki videomuzda cevaplayacağız arkadaşlar. Şimdilik dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.